Bir silah. Ya Hitler'in işte ne bileyim çekimlerim çok iyi yani. Gerçekten biz onları sinema tarihi olarak, evrim olarak izliyoruz yani. İşte kameranın aşağı yerleştirilmesi, hep onu böyle hep aşağıdan yukarı böyle bakılması, hiç şeyi yok yani böyle yukarıdan aşağıya da göz seviyesinde şeyleri yok. Ya sinema ekibine bayağı para yatırmış adam. Öyle böyle değil. Harry Potter'da kahve sahnesi, kahve. Ben onlarla uğraşacağım sonra. Ne dediğimi daha iyi anlayacaklar yani izleyenler. Eğer bunu yapabiliyorsanız çok iyi. Yapması ama inanın bana çok zor. Çünkü oyuncularınızın da bütün sahneleri ezbere biliyor olması lazım. Ve aynı zamanda oyunculuklarını da, yani vücut hareketlerini de ezbere biliyor olmaları lazım. O sahnede bayağı rahat bir hale gelmiş olmaları lazım. Çekimlere bam diye giremezsiniz. Girersiniz de eğer öncesinde bütün sahneleri çalıştırdıysanız, emin olduysanız yani herkesin oyunculuğundan, orada daha iyi bir çekim geçirirsiniz. Sadece oyuncular için geçerli değil, sinema, fotoğrafı ekibi içinde, kostüm ekibi içinde, makyaj bilmem ne. Herkes ne yapacağını sete gitmeden önce evet yaptıkları işi olduğu için biliyorlar. Ama hepsine tek tek önce bir practice, bir egzersiz yaptırırsanız 30 günlük çekim zamanında gerçekten çok rahatlarsınız. Ve herkesin ne yaptığından anladığından emin olmanız lazım.
Bas gaza!
Kızıl sakal mıydı? Kaba sakal mıydı? Bir dakika. Bir tane korsan vardı. Şimdi ya bunu iyi de olsanız, kötü de olsanız kullanmanız lazım. Medya sizin medyayı iyi kullanmanız ya bir bayağı iyi bir silah. Ya Hitler'in işte ne bileyim çekimlerim çok iyi yani. Gerçekten biz onları sinema tarihi olarak, evrim olarak izliyoruz yani. İşte kameranın aşağı yerleştirilmesi, hep onu böyle hep aşağıdan yukarı böyle bakılması, hiç şeyi yok yani böyle yukarıdan aşağıya da göz seviyesinde şeyleri yok. Ya sinema ekibine bayağı para yatırmış adam. Öyle böyle değil. O şeyi hatırlamıyorum da hangi korsandı? Kaba sakal, kaba sakal mıydı? Kızıl sakal mıydı? Kızıl sakal olsa lazım. Şey o da bayağı tiyatral bir insanmış. O bütün denizlere korku salmasının şeyi o. Böyle bayağı tiyatral. Milleti korkutuyormuş böyle dumanlar bilmem neler. Ya senin düşmanına bile karşı ya ha şey Kontrakula hikayesi, Drakula hikayesi, o Osmanlı askerlerini korkutuyorlar ya böyle kazıklara şey Türkleri geçirip falan. Ya moralini düşürüyor. Şey şey de çok önemli bir durum. Ya gerçek hayatı da tiyatro gibi değerlendirmek gerçekten çok önemli. Nitekim tiyatral olma. Yani diğerlerinden sıyrılma ya da verdiğin duygu gibi. Ya bunu normal bir düşmandan ayıran, herhangi bir şeyden ayıran, katilden bir şeyden ayıran özellik presentation. Hatta ben onu bir göstereyim size.
Filmin ilerleyen sahnelerinde kendi süper kahramanını yaratıyor. Bu şey çünkü karşısında biri yok ve canı sıkılıyor. Hani yingsiz yang, yangsız ying olmaz. Kötülüksüz iyilik, iyiliksiz kötülük olmaz. Dengesi bozuluyor bunun. Yapacak hiçbir şey yok. Canı sıkılmaya başlıyor. Kendi süper kahramanlığı yaratıyor. Diyor ki hadi sen insanları kurtar, ben de seni yakalamaya çalışayım diyor. Ama o yarattığı kişi şey oluyor, kötü oluyor. Bu güçlere doğuştan kavuşmadığı için insanlara zarar veriyor. İnsanları bu kötü adam ben olacağım diyor. O zaman da Megamind'ın şey olması gerekiyor, iyi olması gerekiyor. Bu arada bu balans dünyada hep vardır. Ya yaşadığımız dünyada. Eğer birisi bir ortamda bağırıyorsa, eğer sen bile bağıran bir insansan sen gene aşağı çekilirsin. Ya oturup onu yargılarsın. Bu denge olayı hep yaşanıyor. Bu da felsefik bir yaklaşım ama insan psikolojisi böyle işliyor.
Lütfen bunu yapma. İçinde hala iyilik var biliyorum Hal.
Çok safsın Roxy. Olmasa bile herkesin içinde bir iyilik görüyorsun. Hayal dünyasında yaşıyorsun. Ne Paskalya tavşanı, ne diş perisi, ne de İngiltere kraliçesi var. Burası gerçek dünya ve senin uyanman gerek.
Mega zekaya meydan okumaya cesaretin var mı?
Bu şehir iki süper kötü için yeterince büyük değil.
Oo, sen kötüsün anladık ama süper değilsin.
Öyle mi? Farkı neymiş?
Elbette sonumuz.
Bu şehir iki tane kötü kahraman, iki süper kötü kahraman, iki süper kötü mü? Süper ne deniyor ona? Süper kötü için çok büyük diyor. Diğeri de diyor ki evet sen kötüsün ama diyor süper değilsin.
Diyor ki farkı ne ki diyor. Sunum. Presentation. Bu arada Megamind şeyde hapishanede büyüdüğü için presentation diyemiyor, presentation diyor. O da işte gene bir o karakterin özelliklerinden biri. Yazılışta düşünülmüş yazılmış bir şey. Sunum yazıyor altta da orada sunum gibi bir şey yazması gerekiyordu diyelim. Çevirirken. Tabii onu herkes duyamayabilir. Ben artık kulağım alışkın olduğu için duyabiliyorum bazı şeyleri. Evet, sunum önemli. Yani o kaba sakalın, kaba sakal değil ya, kızıl sakaldı yanlış hatırlamıyorsam. Black Beard. Siyah. Siyah sakal mı? Kara sakal mı? Ya, kara sakaldı herhalde. Korsanın adını hatırlamıyorum da neyse. Yani çoğu işte bu böyle yani. İster politikaya atıl, istersen ünlü olmaya kalk, istersen diğer insanlardan farklı olmaya çalış. Yani sunum çok önemli. Sunum, sunum, sunum yani. Bir de şey gibi. Hani sunumun iyiyse her malı satarsın ya da reklamın iyiyse her malı satarsın. Ne bileyim bu tarz şeyler var ya. Sunum yani bunlar. Yani şey başkalarını beni beğenecek mi diye düşünmenin bir şeyi yok. Kendin olacaksın. Kendi vücudunda ne kadar rahat olduğunla da alakalı yani bu günlük hayatta. Bu şey ya da mesela konuştuklarımı insanlar beğenecek mi, beğenmeyecek mi falan ya da onların beğendiklerini vermeye çalışmaktansa hani ya tabii o da yani seyircin her zaman önemli. Ya özellikle film konusunda seyircin çok önemli. Çünkü sen orada para yapmaya çalışıyorsun. Yani onların beğendiği şeyleri onlara vermeye çalışıyorsun. Özellikle Hollywood sisteminde yani abi patlatacaksın arabayı, alacaksın paranı yani bu kadar. Şey oynatacaksın ünlüyü, alacaksın parayı. Yok ben efendim bu oyuncuyu oynatmak istemiyorum. Çok yerli bir oyuncu oynatacağım, ünlü yapacağım onu falan. Ünlü yapacağım diye ya, ne bileyim. Ya drama yapacağım ben. Yani, yok ağır film festivali filmi yapacağım falan. Ya yaparsın. Seyirci bunu daha çok sever hep. Yani çünkü bu zaten seyircinin istediği şekeri veriyorsun. Yok sen şeker yeme, sebze ye falan diye vermiş gibi bir şey oluyor. Onu da zorluyorsun ne bileyim. Ha, sebze kötü değildir çocuklar. Sebze her zaman iyidir. <laughs> Falan diyor.
<laughs> Dragon Ball'da şeyler var ya, karakterler. Fajita. Yani neyse, Dragon Ball karakterlerinin şimdi bilmeyeniniz vardı. Dragon Ball ne göstereyim de bu Dragon Ball karakterlerinin hepsinin adı vegetables'lardan çakma. Sebze isimleri hepsi. Bir de ana karakter sürekli yemek yiyor. Japon filmlerinin özelliklerinden biri. Çünkü çocuklar yemek yemiyor. Çocuklara yemek yediremiyorsun ya. Onu yemek yemeyi sevdirmek çizgi filmin amaçlarından biri. Bir de sebzeleri sevdirmek. O yüzden sebze isimleri koyuyorlar. Sebzeye birazcık benzeyen işte Roku. Roku neydi? Roka mı? Roka. Brokoli falan. Ya benzeri, ona bakarsınız. Vegetable Names, Dragon Ball Characters diye böyle hepsinin şeyi var. Ya karakter adlarına birazcık bahsetmiş olduk. Karakter adlarında bayağı edebiyat yapabiliyorsun. Çok. Çok edebiyat yapabiliyorsun. Yani bütün satranç isim taşlarının isimlerini veren biliyorum ben. Taşlarının yani tabii hissetmiyorsun onu. İşte Kerpeten Ali falan yani bir şekilde yani karakterle bir edebiyat yapabiliyorsun.
He was always there for us. Dependable.
You did it, sir. I did it. First off, what a turnout. How wild is this, huh? <laughs> All I did was eliminate the most powerful man in the universe.
Çok çılgınca değil mi?
Are there any questions?
Ben sadece evrendeki en güçlü adamı ortadan kaldırdım
Go on. Yes. You in the back.
I'm sure we'd all like to know what you plan to do with us and this city.
o kadar. Sorusu olan var mı? Hadi! Evet! Sen arkadaki.
Bize ve bu şehre ne yapmayı planladığını hepimiz öğrenmek istiyoruz.
Bunu sorduğuna memnun oldum. Hayatınızdaki aklınıza gelebilecek.
Bu bir sendrom. Yani Megamind'ın geçireceği şey bir sendrom. Bir şeyi başarmakla ilgili o kadar takılıyor ki insanlar. Onu başardıktan sonra ne yapacağını bilmiyor. Amacı kalmıyor hayatta. Dengesi, bütün hayat dengesi bozuluyor. Ya şunu anlıyor. Aslında hoşuna giden şey o amacı, o karşısındakini yenmek değilmiş. Aslında kendisi olmakmış. Yani amaç değil, hikayenin amacı amaç değil, journey, yani o andan zevk almak. Yani yaptığın hayat felsefesi içinde yaptığın işten zevk almak. Şimdi hırs var, bir de saygayret var. Yani bunların arasındaki farkı anlattım mı ben? Hiç bahsettim mi burada?
Neyle neyi?
Hırsla saygayretin arasındaki farkı.
Hatırlamıyorum.
Bahsettim mi? Hiç şey yok mu? Ya neyse, ya gayret birisi negatif, birisi pozitif. Bunu anlamak lazım. Hırs şöyle bir şey. Ya bu insanlara en kolay şekilde şu şekilde anlatabiliyorum. Ve bunu inanın bana çok acı şekilde öğrendim. Hırs, bir şeyi gerçekten gerçekten arzuladım ve hastanelik oldum ben. Bayağı böyle kendi vücuduma zarar verdim. İşte yemek yemedim, bir şeyler oldu. Ya bayağı hırslıydım. Bayağı negatif bir durum. Buradaki sorun şuydu. Ben yaptığım işi yani girerken yaptığım işi seviyordum ama o zaman gözüm dönmüştü. Amacım tamamıyla yaptığım anı yaşamak değil, gelecekte yaşıyorum. Yani onu almak için gerçekten şu anı ya böyle iplerle böyle geleceği bu ana çekmeye çalışıyorum. Uyumuyorum, yemek yemiyorum, her vaktimi bir şeye çekmeye çalışıyorum. Bunu şöyle açıklayayım.
Hırs kötü, say gayret iyi. Her gün kalkacaksın, yaptığın işten zevk alacaksın, stres olmayacaksın, mutlu olacaksın. Bu iyi bir şey. Amaç bu. Yaptığın şeyi böylelikle ömrünün sonuna kadar yapabilirsin eğer ondan zevk alıyorsan. Karşındaki şeyi kazanman da bir şey kazanman gerekmiyor. 2 dakika kalmış. Hemen topluyorum. Hırs şöyle bir şey. Diyelim ki bir kızı istiyorsunuz. Ya da bir erkeği. Cinsel anlamda hani ona tecavüz etme ya da psikolojik anlamda psikolojik tecavüz de var ya, hani ona baskı yapma gibi.
Taciz.
Taciz, ha. Bu şekilde o kişiyi elde ediyorsanız, istediğiniz şeyi elde ediyorsanız bu hırs. Yani biz hırs yaparak hayata tecavüz ediyoruz bir nevi. Sadece hayatınıza değil, yani kendi nefsinize de, kendi vücudunuza da hırsla tecavüz ediyorsunuz. Ama saygayret farklı bir şey. Yani her gün kalk sporuna git. Ama yani 20 kilo kaldırabiliyorsan 50 kilo kaldırmaya çalışma. Ona geleceksin evet. Ama yavaş yavaş. Bir dakikamız kaldı, bir dakika. Tamam. İşte ne bileyim kendini güzelleştir bilmem ne. Bu şekilde yani istediğin kızı elde etmeye çalış gibi bir şey değil de işte hani ya say gayreti anladığınızı düşünüyorum yani. Vücudunuza zarar vermeme, hayata tecavüz etmeme, hırs yapmaya, özellikle başkalarının haklarını yememe, tecavüz etme, bunlar hırsın eseri, say gayretin değil. Diyeyim bitireyim.